İlk olarak bin lira olarak başlayan ikramiye ödemesi bin yüz liraya çıkarılmıştı. iki bin yirmi iki yılında emekli ikramiyesinin yükseltilmesi bekleniyordu. Ancak yıl içerisinde konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı ve ikramiyeler bin yüz lira şeklinde kaldı. iki bin on sekiz yılından itibaren ödenen Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerinden tüm emekliler faydalanıyor. Emekliler dışında dul, yetim aylığı alan kişiler de kesintiyle birlikte ikramiye alıyor. Emekli maaşına bu yıl yapılacak refah payı artışının yanı sıra emekli ikramiyesinde de iyileştirme olacağı tahmin ediliyor. Henüz bankalar tarafından Aralık ayı promosyon ödemeleri açıklanmadı. Güncel liste geldiğinde haberimizde yer alacaktır. Emeklilere yedi bin beş yüz T L'ye varan promosyona ek maksimum kartları aidatsız kullanma fırsatı, Türkiye Cumhuriyeti Sosyal Güvenlik Kurumu ile yapılan anlaşma ile bir Ocak iki bin yirmi iki ila otuz bir Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında geçerli kampanya çerçevesinde ilk emekli maaş ödemesi için İş Bankası'nı tercih eden veya mevcut emekli maaşını İş Bankası'na taşıyan S G K emeklileri, Emekli Sandığı, S S K ve Bağkur, yedi bin beş yüz T L'ye varan promosyon ödemesinden faydalanabiliyor. Üstelik S G K emekli maaşını İş Bankası'na taşıyanlar, maksimum kart ve ek kartları için ücret ödemiyor, birçok ayrıcalık ve avantajdan da yararlanabiliyor.